Merhaba, ben Feyzullah Aksu. Bugün SET-ION marka statik elektrik alıcıların performansını inceleyeceğiz. Elimizde bir adet SET-ION Antistatik Havalı Bar, bir adet SET-ION Antistatik Bar ve bir adet SET-ION Antistatik Hava Tabancası var. Test için bir adet SET-ION statik metre, PVC plastik boru, polyester bez ve bir miktar partikül yani köpük parçası var. Bildiğiniz üzere sürtünme ile statik elektrik oluşur. Ben de test için bez ile boru üzerine statik elektrik yükleyeceğim. Boru üzerindeki statik elektrik yükünü statik metre ile ölçeceğiz. Statik elektrik yüklü borunun toz ve partikülleri nasıl çektiğini göreceğiz. Sonrasında boruya tekrar statik elektrik yükleyeceğiz. Elimizdeki cihazlarla boru üzerindeki statik elektrik yükünü yok etmeye çalışacağız. Eğer boru üzerinde statik elektrik yoksa boru partikülleri çekmez ve statik metrede sıfıra yakın değerleri görürüz. Şimdi başlayalım. 3 kV, 5-6 kV civarlarında boru partikülleri çekiyor. Şimdi sırasıyla ürünlerimizi deneyelim. 6 kV, 7 kV civarlarında, 10 kV. Havalı bara tutuyorum. Tekrar ölçüyorum. 0 kV. Partiküllere tutuyorum boruyu. Boru partikülleri çekmiyor. Antistatik havalı bar boru üzerindeki statik elektrik yükünü sıfırladı. Şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz. 7-6 kV civarlarında barımıza tutuyorum. Tekrar ölçüyorum. 0 kV civarlarında, 0 kV. Partikülleri tutuyorum. Boru partikülleri çekmiyor. Antistatik barda boru üzerindeki statik elektrik yükünü sıfırladı. Sıra tabancada.
Ölçüyoruz. 6 kW civarlarında boru partikülleri çekiyor. Tabancayı tutuyorum. Tekrar ölçüyorum. 0 kV. Partikülleri tutuyorum. Boru partikülleri çekmiyor. Antistatik hava tabancası da boru üzerindeki statik elektrik yükünü sıfırladı. Görüldüğü üzere SET-ION statik elektrik alıcılar boru üzerindeki statik elektrik yükünü başarılı bir şekilde yok etmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.